Cocos Adaları veya diğer adıyla Keeling Adaları, Güneydoğu Asya'da Hint Okyanusu'nda bulunan ve Avustralya'ya bağlı olan adalar grubudur. Cocos Adaları, Avustralya anakarasının iki bin kilometre kadar batısında yer alır. Adalar tarih boyunca çeşitli kültürler ve imparatorluklar tarafından ilgi görmüş, stratejik önemi ve zengin doğal kaynaklarıyla dikkat çekmiştir. bin altı yüz dokuzda Kaptan William Keeling tarafından keşfedilen adalar bundan dolayı Keeling Adaları olarak da bilinir. Adaların stratejik konumu on yedinci ve on sekizinci yüzyıllarda batılı güçlerin ilgisini çekmeye başladı. Özellikle denizciler ve gemiler için dinlenme noktası ve su kaynakları sağlayan bir durak noktası haline geldi. Cocos Adaları on dokuzuncu yüzyılın başlarında İngilizler tarafından keşfedildi ve yerleşilmeye başlandı. İngiliz denizci Kaptan John Clunies Ross adaların potansiyelini fark ederek burada bir yerleşim kurdu ve bin sekiz yüz yirmi yedide adaların mülkiyetini İngiltere'ye devretti. Bu dönemde adalarda özellikle Hindistan ve Endonezya'dan gelen iş gücü ile büyük bir tarım ekonomisi inşa edilmeye başlandı. Malay işçileri adalara yerleştirildi ve bu kültür adaların yerli halkının temelini oluşturdu. Cocos Adaları bin sekiz yüz yetmiş sekizde resmi olarak Avustralya'ya bağlandı. Ancak bu dönemde Cocos Adaları hala Britanya İmparatorluğu'nun bir parçasıydı ve adaların yönetimi Avustralya tarafından yapılmasına rağmen bölgesel bağımsızlıkları sınırlıydı. Birinci Dünya Savaşı ve İkinci Dünya Savaşı sırasında adalar müttefik güçleri için askeri bir üs olarak kullanıldı. Adalar bin dokuz yüz elli beşte Avustralya hükümeti tarafından doğrudan yönetilen bir bölge haline geldi. bin dokuz yüz yetmiş sekizde ise adaların yerlisi olan Malay kökenli Cocos Malay halkı Avustralya'dan bağımsızlık talep etmeye başladı. bin dokuz yüz seksen dörtte Cocos Adalarına Avustralya'dan tam bir özerklik verilmesiyle birlikte adaların yerel yönetimi başladı. Ancak adalar dış ilişkiler ve savunma konusunda Avustralya hükümetinin egemenliğinde kalmaya devam etti. Günümüzde Cocos Adaları Avustralya'ya bağlı bir dış bölge olarak adaların yerel halkı ve turistler için önemli bir yaşam alanı olmaya devam etmektedir. Cocos Adaları iki ana ada ve yirmi yedi küçük adacıktan oluşur. Ana adalar West Island ve Home Island olarak bilinir. Yüz ölçümü on dört kilometre kare olan adaların başkenti West Island'dır. Adaların en geniş noktası yaklaşık yirmi kilometre civarındadır. beş yüz doksan üç kişilik nüfusu olan adaların resmi dili yoktur.
Adalarda konuşulan diller İngilizce ve Malaycadır. Cocos Adaları, Pitcairn Adaları'nın ardından en az nüfusa sahip ikinci bölgedir. Nüfusun yüzde yetmiş dördünü Avustralyalılar ve geriye kalan yüzde yirmi altısını diğer etnik gruplar oluşturur. Nüfusun yüzde altmış altısı Müslüman, yüzde on dördü dinsiz, yüzde dördü Hristiyan ve geriye kalan yüzde on altısı ise diğer dini inanışları benimsemektedir. on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru özellikle Endonezya'dan gelen Müslüman göçmenler adalara yerleşmeye başladı. Zamanla adadaki yerli halk ve göçmenler arasında kültürel ve dini bir bütünleşme sağlandı ve İslamiyet hayatın her alanında kendini gösteren bir din haline geldi. Adaların doğal yapısı, tropikal bir iklimin hakim olduğu beyaz kumsallar ve turkuaz renkli denizlerle çevrili bir cenneti andırmaktadır. Bu adaların etrafı mercan resifleriyle çevrilidir ve biyoçeşitlilik açısından oldukça zengindir. Sualtı yaşamı özellikle dalış yapmak isteyen turistler için harika bir deneyim sunmaktadır. Adaların kara kısmı palmiye ağaçları, çiçekler ve yerel bitki örtüsüyle donatılmıştır. Zengin flora ve fauna Cocos Adaları'nın en dikkat çekici özelliklerinden biridir. Adalarda yaklaşık iki yüz farklı kuş türü bulunur. Adaları çevreleyen sularda ise çeşitli balina ve yunus türleri, mercanlar, renkli tropikal balıklar, deniz kaplumbağaları, ahtapotlar ve deniz yıldızları gibi birçok deniz canlısı yaşar. Adaların kara faunası daha az çeşitlidir. Burada yaşayan yarasalar ve birkaç küçük sürüngen türü bulunmaktadır. Ayrıca deniz kuşları ve özellikle deniz kaplumbağaları olmak üzere bazı canlılar için önemli üreme alanları sunmaktadır. Para birimi Avustralya doları olan adalar, ekonomik açıdan büyük ölçüde Avustralya hükümetinin desteğiyle ayakta durmaktadır. Başlıca geçim kaynakları turizm, balıkçılık ve küçük ölçekli tarımdır. Turizm, Cocos Adaları'nın ekonomisinde önemli bir rol oynar. Cocos Adaları'nın tropikal iklimi, mercan resifleri, berrak denizleri ve zengin deniz yaşamı turistler için popüler bir destinasyon olmuştur. Balıkçılık, adaların ekonomisinde bir diğer önemli sektördür. Adalar çevresindeki denizlerde ticari ve yerel balıkçılık faaliyetleri yapılır. Tarım, adaların ekonomisinde daha küçük bir rol oynar. Özellikle Hindistan cevizi, muz ve papaya yetiştiriciliği yapılır. Adaların güney yolu üzerindeki stratejik konumu nedeniyle uluslararası deniz ticareti açısından önemli bir noktada yer alır. Ancak bu ticaret genellikle adaların kendisi tarafından değil, Avustralya ve diğer uluslararası ticaret ortakları tarafından yapılır.
Adalarda işsizlik oranı yüzde beş, yıllık enflasyon oranı ise yüzde dört civarındadır. Bir videonun daha sonuna geldik. Benzer videoların gelmesi ve kanalıma destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.